Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel dün geceden o kadar güzel paylaşımlar yaptı ki herkesi hayran bıraktı. Hande Erçel'in paylaşımları gözleri kamaştırdı. Evet arkadaşlar, Fransa'ya giden Hande Erçel reklam yüzü oldu ve e, Cannes Magnum e, Film Festivali'nde o kadar güzel görüntülerle ekranlara yansıdı ki herkesi, tüm yabancı ülkede yaşayan herkesi hayran bırakmış oldu. Hande Erçel'in güzelliği, asaleti ve muhteşem duruşu ve görüntüleri herkes tarafından merakla karşılandı, severek izlendi ve hayranlıkla konuşuldu. Sizler için muhteşem görüntülerin devamı da gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.